Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyor. Sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyor Genel Başkanımız.
Gözü vatandaşa kulak olsun. Baş eğme.
Bu ne güzel Balıkesir böyle. Balıkesir kararını vermiş Balıkesir. 30 Mart'ta bir ıslık çalacak Balıkesir. Ve abinin saltanatına son verecek. İlginize, coşkunuza, sevginize teşekkür ediyor Kemal Kılıçdaroğlu. 30 Mart'ta bir ıslık çalacak mısınız? Duyayım mı ıslıklarınızı?
Tek ortak amacımız var. Nasıl güzel bir Türkiye'yi yaratabiliriz? Kadın erkek eşitliğini nasıl sağlayabiliriz? Anneler sabahleyin çocuğunu okula güler yüzle nasıl gönderebilirler? Askerliğini bitirmiş gencecik fidanlarımız nasıl iş sahibi olabilirler? Bir diktatörün yönettiği bir Türkiye var. Baskının olduğu bir Türkiye var. Alın terine değer verilmeyen bir Türkiye var. Bizi eleştirmenin özgürlüğünü en güzel şekilde basın mensupları yaşayacaktır. Her eleştiriye saygı duyacağız. Bizi eleştiren her kaleme de saygı duyacağız. Türkiye'nin tarihinde bir dönüm noktasıdır. Kimse bu tarihi unutmasın. 17 Aralık aynı zamanda Mevlana'nın Hakk'a yürüdüğü tarihtir. 17 Aralık'ın böyle bir önemi vardır. Şeb-i Arus'tur 17 Aralık. 17 Aralık'ta ilk kez bir gerçekle karşılaştık. Hükümetin, Türkiye Cumhuriyeti hükümetinin devleti soyduğu tarihtir aynı zamanda. 4 bakan yolsuzluk yaparken suçüstü yakalanmışlardır. Demokrasilerde bize düşen bir görev vardır. Kul hakkı yiyeni affetmeyeceğiz. Tüyü bitmemiş yetimin hakkını yiyeni affetmeyeceğiz. Önümüzde bir tarih var. 30 Mart. 30 Mart. 30 Mart'ta demokratik yollardan bunun hesabını soracağız. Buradan Bütün yurttaşlarıma sesleniyorum. Geçmişte Anavatan Partisi vardı. Doğru Yol Partisi vardı. Demokrat Parti vardı. Milliyetçi Hareket Partisi var. Adalet ve Kalkınma Partisi'ne oy veren değerli yurttaşlarım var. Hiçbir yurttaşıma bugün sen niye şu partiye oy verdin diye suçlamadım. Demokrasilerde her yurttaş arzu ettiği partiye oy verir ve bizler de ona saygı duyarız. Ama ilk kez önümüzde bir tablo var. Çatışan bir Türkiye tablosu var. Çöken bir devlet yapısı var. Ben söylemiyorum. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı anayasanın 138. maddesi çökmüştür diyor. Yani yargı kararları uygulanmıyor. O zaman her yurttaşımın elini vicdanına koyup yeniden düşünmesi lazım. Türkiye çok kirlendi. O kirlilikten Türkiye'nin arınması lazım. Yeni bir siyaset, yeni bir anlayışın Türkiye'ye gelmesi lazım. Siyaset halka hizmet etmektir. Halka hizmet, hakka hizmettir. Ben böyle bilirim. Siz yurttaşa hizmet edeceksiniz. Onun derdini çözeceksiniz. Söylüyorum, yine de söyleyeceğim. Dicle'nin kenarında iki koyun kaybolsa onun sorumluluğunu almaya hazırım ben. Bir annenin ve babanın çocuğu işsizse, iş bulamıyorsa onun çocuğunu iş bulmak için, çalışmak için çaba harcamaya söz veriyorum ben. Hiçbir çocuğun yatağa aç girmemesi için çaba harcayacağıma benim çocuğum aç kalsın, başkasının çocuğu aç kalmasın diyecek yüreklikte bir insanım ben. Ama her yurttaşın duyduğu kaygıları Balıkesirli yurttaşlarım da duyuyor. Dediğim gibi burası Kuvayi Milliye'nin kalbidir. Yeniden inşa edeceğiz ve inşallah Balıkesir'den başlayacağız. Yerel yönetimden başlayacağız. Güzel bir insan var. Size hesap verecek. Belediyeyi yönetecek. Her türlü sorunla uğraşacak. Balıkesirli için çaba harcayacak. O başkan biraz önce konuştu. Şimdi o başkanı buraya davet ediyorum. Gel başkan. Biz Temiz siyaseti getirmek için çaba harcayacağız. Size hesap vermeyi namuslu görev kabul edeceğiz. Kadın erkek eşitliğini sağlayacağız. Kadınların daha fazla siyasete girmesini isteyeceğiz. Gençlerin önündeki bütün engelleri kaldıracağız. Onları Türkiye Cumhuriyeti'nin güvencesi olarak görüyoruz. Onlara her zaman saygı duyduk, saygı duymaya da devam edeceğiz.
Yazı dedi.
Sayın Genel Başkanım izninizle 30 Mart'ta
Yerinden yara çıktı, her yerinden yara.
Balıkesir'e sosyal demokrat anlayışla hizmet edecek belediye başkan adaylarımızı takdim etmek istiyorum. Bandırma Belediye Başkan adayımız Dursun Mirza.
Yüzlerini aradık hep ceplerini, her taraftan para çıktı, her taraftan para çıktı, ah dediler kara çıktı.
30 Mart'ta Balıkesir'e sosyal demokrat anlayışla hizmet edecek belediye başkan adaylarımız Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu'yla birlikte sizleri selamlıyor sevgili Balıkesirliler.
Gördük sahte yüzlerini.
Bu dürüst, bu namuslu, bu ilkeli belediye başkan adaylarına 30 Mart'ta göreve getirecek misiniz? Göreve getirecek misiniz? Göreve getirecek misiniz? Genel Başkanımız teşekkür ediyor sizlere Sayın Genel Başkanım.
Her kapıyı çalacağız. Her kapıyı çalacağız. Her kapıyı çalacağız. Her gönüle gireceğiz. Her gönüle gireceğiz. Yorulmadan, yorulmadan, bıkmadan, bıkmadan, sabırla anlatacağız. Sabırla anlatacağız. Güzel günler için çalışacağız hep birlikte. Güzel günler için çalışacağız hep birlikte.
Emine Serpil. Emine Serpil. Lütfen sahneye Emine Serpil.